Hadi gel. Çekil oğlum, kapıyı kapatın. Arkadaşlar Gürsel Paşa pazarına geldik. Can Muhammed elini ver. Elini ver. Hayır orada. Oğlum park değil. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Yarın Deniz için söylemiştim yani pazara geldik arkadaşlar. Alışveriş yapacağız. Nefesi Seher'in yanında bıraktık. Can Muhammed benimle geldi. Annem babam. Alışverişimizi yapalım. Size de biraz çekerim inşallah. Dur bakalım. Şöyle bak. Bu adam hep burada duruyor böyle. Aa, şunun modeli çok güzel değil mi? Kalpli. Benim örtü vardı yani yatak. Aynı ona benziyor. Arkadaşlar bakın fiyatlar şöyle. İlerleyelim de. Şu patlıcan da 5 liraymış. Bakın. Bu da 15 lira. Heh. Tamam alacağım oğluma. Arkadaşlar karpuza bakın 5 lira. Böyle abi de çekirdeksiz bakın 5 lira. Heh. Tamam deden alır oğlum bakın. Aha. Böyle biberler kapya diyorlar ve onların küçüğü 15 liraymış. Orası ne kadar orası? Şöyle bakın. Şurada da 50 lira muz. Ay var ya pazar çok ucuz ha. Salatalık 20 lira. Karnabahar 20 lira. Şöyle. Fasulye 50 lira kilosu bakın şöyle. Ondan sonra kavun 10 lira bakın. Kavun 10 lira. Aa bu çoraplar 15 liraymış bak hele. Ama bunlar ince. Bak he. İnce bunlar ince. Bu kalın mı? Şu kalın gibi duruyor ha bak. Aa bu kalınmış ha anne baksana. 15 liraymış ha. He aynen. Bırak oğlum. Yoksa 15 lira baklar. Bakın. Gel. Limon. Limon 20 liraymış kilosu. Arkadaşlar biber 20 lira. Bakın şöyle dolmalık biber de var. Yeşillik 5 lira. Aa marul da mı 5 liraymış? Bakın hele.
Arkadaşlar o kadar kalabalık ki çekemiyorum. Bakın. Şey 5 lira anne, ona evde gösteririm. Domates 10 lira, yani her bütçeye göre var. Bu neymiş kız? 10 lira. Ispanak mı? Gerçi ıspanağın şeyi bitti. Limon çok pahalı, 50. Bak burada 20 lira havuç. Ay pardon. Ondan sonra şu biberler 50 lira, bakın şöyle. 25 lira. Aa, şuralara bir bakalım. Ay şu elbiselere baksana. Şöyle bakın hele. Aa, bunun rengi çok hoş değil mi? Ay yeri de çok kaliteli ha bacılar. Ay ben şu saks mavisini de çok beğeniyorum. Şöyle bakın. Şu güzelmiş. Gel oğlum. Gel gidelim. Şöyle ay çok kalabalık ya, çekemiyorum. Fiyatlar bakın böyle. Patates 10 lira. Aa, ne güzel bir de bak kızartmalık. 7,5 liraya domates de var. Ayıklanmış bezelye bakın şöyle. Görüyor musunuz? Bakliyat da var. Mısırlara bakın. Ay ne güzel terlikler bacılar, baksanıza. Şöyle. Biz de gideceğiz artık. Bak şurada şey var ha. Bakın hele bir. Gel gel, ay mal yüklüyorlar. Gel şimdi bir şey olur Allah korusun. Gel anneannenin yanına gidelim. Dedengil orada. Can Muhammed bize yardım ediyor. Arkadaşlar o kadar kalabalık ki bakın. Çok kalabalık. Yalnız her şey 5 lira. Bunları aldık şöyle. Bende de var.
Sen onu tut Can Muhammed, gel hadi elini ver. Heh. Gel. Aa tut, iceberg ha bunlar. Şu küçücük iceberglere bak. Vallahi buranın pazarı çok uygun. Çok çok. Bacılar. Pijama takımları mı var şurada? Neymiş bunlar böyle? Dur hele, bu pijama mı? Ha böyle kapri. Ne kadar acaba bunlar? Şunlara bakın. Şöyle pijamalar bakın. Bebek kıyafetleri. Kimse de yok soracağım ha. Elini ver hadi gel gidiyoruz oğlum. Eve gidiyoruz değil mi? Gel gel. Ne kadarmış muz? Annem muz bakmıyor. Herkes top. Yeşil evler arkadaşlar burası. Değil mi? 9. Onu ver dedene arabaya koysun. Hadi. Şöyle bakın. Dede. Dede. Heh.
Şu yeşil şeyi de koysana.
Böyle koydum ha. Hadi sen arabaya geç Can Muhammed. Arabaya geç oğlum. Arabaya geç. Aa açık değil miymiş kapı? Aa anne. Şöyle ha. Arkadaşlar eve geldik. Yemek yapacağız. Ser dedik anne dedi canım mercimekli köfte istiyordu. Mercimekli köfte yapacağız. Aldıklarımı da yemekten sonra gösteririm arkadaşlar. Zaten annem hemen dolaba koymuyor ya. Simit aldım. Biraz biz yedik, nefese getirdim. Nefes yiyor şimdi. Öyle bacılar. Can Muhammed içeri içeri. Dışarıda kedi görmüş ya, onu şey yapıyor. Şeyi kapattım da, demiri kapattım da gerçi. Ne kadar ucuzdu değil mi bacılar pazar? Aşırı ucuzdu her şey, 5 lira 10 liraydı. Tam fazla çekemedim ama söyledim ya size hani şeyde. Pazarda. Neyse. Arkadaşlar hemen size aldıklarımı da göstereyim. Ondan sonra şöyle. Hı.
Tamam oğlum dur çekim vereceğim. Bak kavun da aldık sana. Dolmalık biber aldık. Ne kadardı anne?
10 lira.
Kilosu 10 lira arkadaşlar. Daha sonra şöyle annem kabak aldı. Ne kadar?
Güzel. 10 lira.
Bu da 10 lira. Göster hadi sen de göster. Kavun aldık. Gördünüz 5 liraydı. Bacılar tanesi 5 liraydı. 2 tane aldık. Onu da göstereyim dur. Limon kilosu 20 liraydı değil mi? Ay limon bu sene ne kadar pahalı ha. Çok pahalı. Şöyle annem. Ne kadar?
Kiloya yakın geldi.
1 kiloya yakınmış. Havuç aldı annem. Kilosu 5 liraydı arkadaşlar. Şöyle. Dur oğlum ben göstereyim. Şöyle taze soğan aldı. 5 liraydı bu arkadaşlar. Soğan mı düştü? Dur. Dur soğan almışlar. Soğan ne kadardı kilosu?
3 kilo 25 lira.
3 kilo 25 liraymış arkadaşlar. Aa bayağı uygun ha anne. Hah, sen göster. Şöyle şey aldı. Aa, salatalık ne kadar?
10.
Kilosu 10 lira. Bak görüyor musun hep fiyat 10, 5 hep böyle bu fiyatlar. Ha, sen ver. Taze fasulye 40 liraydı.
40.
Yarım kilo mu aldın?
Hmm, yetiyor.
Ne yarım kilo yetiyor zaten. Bakın 40 lira. Şöyle arkadaşlar patlıcan aldı. Bakar mısınız? Tam dolmalık. 5 lira mıydı? He, 5 lira. Kaç kilo aldı?
3.
3 kilo almış. Patates.
O da kilosu 7,5'tu.
Aa, bir de kızartmalık patates ha.
Ha, kocaman ha.
Ne güzel. Getir Can Muhammed ben göstereyim hadi. Oğlum ağır ağır. Bırak tamam sen bırak. Şöyle bu ne kadardı biliyor musunuz? 5 liraydı. Ben gördüm çünkü marul 5 liraydı arkadaşlar. Maydanoz almışsın. Ne kadar?
5.
5 lira. Oğlum o ağır, sen onu niye kaldırıyorsun? Ondan sonra yerli domates aldı annem şöyle. Toplam 4 kilo mu aldın?
5.
5 kilo aldım. Ne kadardı kilosu?
10 liraya mı sarıyordu? He.
Valla ben hatırlamıyorum.
10 liraydı.
Böyle arkadaşlar.
10 liraydı evet.
Bayağı aldı.
5 kilo 50 lira verdim.
Bir de şöyle şey karpuz aldık. Bu 5 lira mıydı 10 lira mıydı?
5.
5 liraydı. Bak bu çekirdeksiz karpuzlar var ya arkadaşlar. Onlardan 2 tane aldık. Alışveriş bu kadardı yani. Tamam onu ben sana birazdan vereceğim. Tamam mı oğlum? Bırak onu. Bırak hadi onu.
O domateslerin üstüne basmasın Muhammed, ezilir.
Tamam dur onu. Kenara koyayım şunları dur.
Yavaş.
Hah.
Hadi çık bebeğim oradan.
Hadi annem. Yani var ya bacılar ne kadar uygundu gördünüz değil mi?
Çok çok.
Oranın pazarı hep zaten uygun. İşte şimdi şey yemeği yapıyoruz. Söyledim ya. Bunları yemekten sonra yerleştiririz değil mi? Yemekten sonra çekecektim sonra dedim şimdi çekeyim. Ama onu öyle yapmayacağım. Teyze gördün mü? Sen yedin mi Nefes? Sen gelirken yedin.
Getir açayım getir.
Seher'le Nefes şeye markete gittiler. Deniz için alışveriş yapmaya.
Ver açayım yavrum. Ha, açtın mı? İyi.
Şöyle göstereyim size de. Şunları da hazırladık şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar Seher şöyle grocery'e gitti. Ondan sonra Deniz için bir sürü alışveriş yapmış. Şunları da çocuklara almış. Şöyle biz de gerçi yeriz de. Şöyle çekirdek almış. Ondan sonra şu hanım elden almış. Poşet dolu. Bakar mısınız? Şöyle şundan. Oğlum bir tane şöyle çubuk krakerlerden almış. Daha sonra şöyle hoşbeş. Ondan sonra şöyle yeni çubuk kraker. Şundan almış. Ay bu çok güzel oluyor Saklıköy. Tutku almış. Şundan almış arkadaşlar. Şöyle pizzalardan almış. Ondan sonra yine şundan almış. Şöyle bir şampuan almış. Aa, bunu reklamlarda hep çıkıyor ha. Şöyle DP değil mi bu? DP mi ya geçiyor adı? Şundan. Ondan sonra şöyle zeytin almış arkadaşlar. Peynir almış şöyle. Ondan sonra şu bahçıvanın şu top peynirlerinden almış. Yumurta almış 15'li. Ondan sonra şöyle de salça almış. Tameyin biber salçasını. Bir de kola almış arkadaşlar. Gerçi biz bunu burada içeriz de. Böyle alışveriş yapmış. Daha gerçi orada da yapılır, öyle değil mi? Böyle arkadaşlar. Poşeti çıkar oğlum. Poşeti poşeti. Arıyor diyor. Teyze neredesin? Neredesin? Teyze nerede? Can Muhammed. Denize gideceksin mi? Nasıl yüzeceksin? Bak kolluk, kolluk alayım sana. Tamam. Kolluk alacağım. Kollukları yok. Simit olunca hani deniz simidi korkuyorum yani çıkar. Teyze neredesin diyor. Ne teyze neredesin? Çayımızı da dolduralım. Çay demlemişti babam. Ne kadar demli gözüküyor ama öyle değil ha. Bacılar. Şu şekeri de halimde.
He, ben koydum yani.
Şöyle. Ahmet. Gel. Gel hadi. Bu telefonu bırak kızım. Hadi. Bacılar. Saat 6:30. Birazdan çıkacağız. Babam arabaya eşyaları yükledi işte, valizleri falan. Can Muhammed hemen uyudu. Nefes de hemen uyandı. Yüzüm şiş gibi değil mi? Onun için kendimi çekmek istemedim ama neyse. Bilerek bacılar şey yaptım. Hani dedim sabahında dedim kapanış yaparım. Sonra yeni video başlatırım. Nefes heyecandan çıldıracak. Bacılar, bir sonraki vlogda görüşürüz o zaman. Hoşçakalın.